Korkak olduğunu çok geç anladım. Bacasız evmişsin. ZORUMA gitti. Hazan mevsiminde yaprak dökerken rüzgarım sen oldun. ZORUMA gitti. Yavan yüreklerde harcarken beni özünü kaybettin. ZORUMA gitti. Parmakla işaret edenler varken cinayete kurban gitmem ZORUMA gitti. Hani ben bahardım, sen de çiçeğim. Yaprağımı yoldun. ZORUMA gitti. Aklıma gelirdi de öleceğim. Yaşarken öldürmen ZORUMA gitti. Yağmura çevirdiğin gözyaşlarımın mendili olmadın. ZORUMA gitti. Destursuz girdiğin kırık kalbimin katili sen oldun. ZORUMA gitti. Gönül sevdiğinin aynasıymış. Kalbimden utandım. ZORUMA gitti. Hicretimi istiyorum dedikçe tepikledin yüreğimi. ZORUMA gitti. Ben seni severken, canımsın derken alaycı bakışın ZORUMA gitti. Ölüm gelse bile duamda senken mezarsız bırakman ZORUMA gitti. Dağın başı olsam karım olmazsın. Kalbimi üşütmen ZORUMA gitti. Dermansız dert olsa şifam olmazsın. İlacım olmadın. ZORUMA gitti. Hadi var git artık, huzursuz kalma. Sevdiğin olamadım. ZORUMA gitti.